Hayırlı günler. Bugün Esenler Belediyesi'nin daveti üzerine Esenler Gençlik ve Spor Merkezi'nin oluşturmuş olduğu festivale davet edildik. Burada bir söyleşi yapacağız. Kısmet olursa onların desteğiyle. Videoda söyleşiden de görüntüler olacak. Burası gerçekten çok güzel bir alan. Daha hala da gelişmekte olan bir yer. Ama ben gerçekten çok beğendim ve aşırı kalabalık. İnsanlar aileleriyle gelmişler. Bakalım, diliyorum ki bizimkisi de çok güzel ve verimli bir şekilde geçer söyleşimiz. Videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Abi tekrardan hoş geldin. Ya seni burada ağırlamak bizim için çok güzel bir keyif.
Hoş bulduk abi, sağ olasın. Eyvallah.
Büyük keyif. Şöyle yanaşayım ben sana.
Ben o tarafa da kusura bakmayın böyle tam ortalayamadım. Buyurun. Eyvallah oğlum.
Abi söyleşimize şöyle başlangıç sorusu olarak, yani bu spora başlama hikayeni önce bir öğrenelim. Neden bu sporu yapıyorsun? Başka bir spor dalı yok muydu?
Abi benim standart aslında işte kilo vermek amaçlı başladım ben. Hayal olarak devam ediyordu birçok şey. Bunu daha önce de anlatmıştım. Çok sıkıntılı bir çocukluk geçti bende kilodan ötürü. Normalde vücut geliştirmeye başlamamı da istemiyorlardı. Başka branşı, baskete başlatacaklardı ama orada da pek dayanamadım. Vücut geliştirmeye döndü. İş sonra buralara kadar geldi. Yani aslında hepimizin hikayesi 3 aşağı 5 yukarı aynı. Yani kimsenin elimden tutup bir yere götürdüğüne bir şey yaptı. İşte bize heves uğruna sağ olsun işte dayımız, eniştemiz vesaire kim varsa bize bir ön ayak oldu. Öyle bir başlangıç yaşadık. Ama hiçbir şekilde işin bu noktalara geleceğini bilmiyordum. Öyle bir şey oldu ki bu, ben bunu her yerde söylüyorum. Bu hep sizin desteğiniz sayesinde oldu. Yoksa yani siz olmasanız olmayacaktı. Gerçek bu. İnanın buna ben hazırlanmam, adapte olmam bir süreç alıyor. Hala daha şaşkınlık yaşıyorum. O kadar farklı bir şey ki bu. Yani burada bir sürü insan var. Oturma konusunda da o yüzden tereddüt ediyorum. Birçoğunuz ayaktasınız. Ben burada oturuyorum. O biraz garibime gidiyor. Ama yani iyi ki varsınız. Sağ olun, var olun yani. Ben çok fazla konuşma konusunda <laughs> eğitimli ya da iyi değilim. Ondan böyle tekliyorum arada. Çok teşekkür ederim ben geldiğiniz için. Ayaklarınıza sağlık. Gerçek. Eyvallah. Siz de öyle. Gerçekten çok çok sağ olun abi.
Misiniz?
Büyük sahne
O bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar.
hazırlayın, oraya geliyorlar. Bak büyük sahne ayarlayın, mikrofonu açın.
Bir dakika. Lütfen sessizlik.
Abi Ahmet abi diyor, benlik bir şey değil.
Burada yoğun bir ilgi oldu.
Geliyorum.
Teveccühünüz için teşekkür ediyoruz.
Patladı bura, patladı bura, bura patladı.
Konuğumuz daha rahat etsin ve sizler çok daha rahat edin diye büyük sahneye alacağız.
Eren. Eren büyük sahne, büyük.
Söyleşimizi orada yapacağız. Tamam. Şimdi tamam bir dakika.
Geliyor.
Harun! Helal olsun size, alkışlar.
Oh. Sağ olun. Abi. Sağ olun. Abi çok beklettik ya.
Gel abi. Abi tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok beklettik, kusura bakmayın. Valla ilginize, alakanıza sağlık. Çok sağ olun, var olun. Oh.
Evet arkadaşlar müsaadenizle oturacağız.
Abi nasıl? Biz müsaadenizle bir oturalım.
Oturalım şöyle.
Başlayalım değil mi abi? Çok beklettik ya.
Evet.
Gel abi.
Sizleri de çok beklettik biliyoruz ama ilgi alaka çok büyük. O yüzden ses sisteminde bir problem yaşadık, bir sıkıntı yaşadık ama şu anda her şey yolunda. Hazırız. Şöyle kuvvetli bir alkışla başlayacağız. Eyvallah.
Abi.
Şimdi abi ilk soruyu geride bıraktık zaten. Spora başlama hikayenden başladık.
Evet.
Kilolu bir çocukluk geçirdin.
Evet.
Dolayısıyla bir şeyleri düzeltmem lazım dedin ve spora başladın.
Evet.
Başka branşları, başka dalları denedin ama aşkı, sevdayı vücut geliştirmede buldun diyebilir miyiz?
Evet abi, öyle oldu biraz da.
Eyvallah. Abi şimdi ikinci soru şöyle olacak. Şimdi kullanıcı adım 1453 Harun ama bu 1453 nereden geliyor? Hepimizin tahmin ettiği yerden mi geliyor? Önce bir onu öğrenelim.
O eski ilkokul, ortaokul zamanlarından kalma zaten. O zaman biz onu benimsedik, o kaldı. Hatta onu değiştirmem gerektiğini söyleyenler de çok olmuştu. Bir ara değiştirmeyi de düşündüm. Ama öyle kaldı. Sağ olsunlar böyle de sevdiler, destek verdiler. Yani aksi bir tepki görseydim değiştirirdim büyük ihtimalle ama insanlar, kardeşlerim bunu benimsediği için çok mutluyum bu yüzden. Bana yapıştı bir, hani <laughs> kelimem için kusura bakmayın, bir marka oldu 1453 Harun sizin sayenizde. Ondan inşallah kısmet olursa ölene kadar öyle kalır abi bu saatten.
Eyvallah.
Sağ olun.
Eyvallah. Şimdi abi evet tamam seri devam ediyorum.
Abi ayakta bekliyorlar ya. Sen...
Şimdi abi protein tozudur, glutamindir, BCA'dır vesairedir. Bunlara karşı hem bir ön yargı var hem de bunlar steroidlerle karıştırılıyor aslında.
Evet. Evet.
Şimdi genç kardeşlerimize en azından hızlıca böyle bilinçlendirmek adına bunların hem bir farkları hem aynı olmadığına dair söylemek istediğim şeyler var mı?
Şimdi ya artık zaten herkes bilinçli abi. Bir internet olduğu için. Bir de böyle yan bakıyorum, kusura bakmayın, güneş geliyor ufaktan, ondan dolayı. Protein tozu zaten bakanlık onaylı bir ürün. Yani adı üstünde sağlıklı yaşamı desteklemek üstünde ondan sonra. Ama diğer steroidler ve kimyasal ürünler, anabolikler, onlar zaten yasal değil, sıkıntılı ve ister istemez sağlığınıza zarar verebilecek şeyler. Hani o yüzden mesela ben inkar etmiyorum. Ben kullanıyordum, bir dönem daha kullandım. Yine <laughs> kullanmaya devam ediyorum ama ara vermek gerekiyor. Kontrollü olmak lazım. Çünkü bu %100 sağlıksız ya da %100 sağlıklı değil. İlla ki kişiden kişiye değişiyor ve sıkıntılar açabiliyor. Ama protein tozunda, işte amino asitte bunda bir problem yaşamazsınız dediğim gibi onlar zaten Sağlık Bakanlığı onaylı. Yani resmi ürünler olduğu için hiçbir sıkıntı yok onlarda. Çok fazla bu konuyla ilgili konuşmak istemiyorum abi. Niye biliyor musun? Çünkü bu sefer Gözü karartıyorlar gerçekten. O laf da meşhur oldu.
Evet evet.
Ürün kullanımına, yani steroid kullanımına yöneliyorlar. Onu istemiyorum abi. O en son çare. Ona hiç gerek yok.
Eyvallah abi. Abi şimdi vücut geliştirme sporu belli ki buradaki arkadaşlarım da ben de çok seviyorum. Şu an belli etmiyorum ama arkadaşlar gerçekten çok sevdiğim bir spor. Burada başarılı olmanın bir formülü var mı?
Abi burada başarılı olmanın formülü yani bir şekilde devam etmek. Bunu söylüyorum. Kimileri benimle dalga geçiyor. Ama dediğim gibi eldeki imkanlar neyse devam etmek gerekiyor. Çünkü size kısmetin ya da başarının ne zaman geleceği belli değil. Hayatınıza giren insanlar, size yardımcı olanlar, aileniz dışında. Bana çünkü ailem harici dışarıda yan faktör, diğer insanlar çok yardımcı oldu ve ben bu işte ilerledim. Ve şu anki pozisyona baktığınız zaman beni buraya ailemden ziyade siz getirmiş oldunuz ve diğer takip edenler, burada olmayanlar. Yani sizin verdiğiniz destekle iş buralara kadar geldi. Ondan dolayı yılmayacaklar abi, devam edecekler.
Eyvallah.
Arkada da bir şey var ha, bakayım.
Arkada da klasik araba sergimiz devam ediyor.
Evet abi. Oo bak minibüs geliyor abi.
TOG geldi abi, bak önde gidiyor.
Oo.
Yerli milli aracımız önde gidiyor şöyle.
Bakayım. Aa. Evet abi bak o da gidiyor. Aynen. Eyvallah. Bak abi o da gidiyor. Abi ters sor bekliyorlar ya.
Abi evet. Tamam abi şimdi bu sporda sakatlıklar çok yaygın.
Evet.
Sakatlanma riski her zaman var. Bununla alakalı bir soru soracağım. Çok ağır kilolarla bu sporu yapmayı tavsiye ediyor musun?
Yo onu etmiyorum abi. Biz de onu yurt dışındaki videoları izlediğimiz zaman YouTube'da çoğu adamın bize göre hafif çalışıyor gibi geliyordu. O da hep eklemlerini korumak içinmiş aslında. Biz bir yerde bazen egomuza yenik düşüp daha fazla ağırlık kaldıralım, daha kendimizi zorlayalım diyoruz. Ama yaş geçtikçe bu ileride probleme yol açıyor. Bu yaş konusunda çok kullanıyorum. Ben 32 yaşına geldim. 24-25 yaşındaki enerjim yok. Yenilemem, yani vücudumun kendini yenilemesi de düşük. O yüzden bunu hep söylüyorum. Ona dikkat edin. Çünkü çok fazla insan artık hepiniz hatta spor yapıyorsunuz. Haklısınız. Egonuzu tatmin etmek <laughs> istiyorsunuz. Ama ileriyi düşünün. Yani yaşlandığınız zaman eklemler abi affetmiyor ya. O çok kötü oluyor.
Evet ya burada Ronnie Coleman gerçeği de var. Biliyoruz nasıl ağırlıklarla çalıştığını biliyoruz ama şu anda bacaklarının geldiği nokta belli.
Bak oradaki tek şey şu var. Ronnie Coleman evet şu anda sıkıntılar çekiyor abi ama yanlış hatırlamıyorsam 6-7 tane çocuğu var onun, belki daha fazla.
Tabii tabii.
O esasında da polis memuru, hayatını şimdi bu şekilde kazanıyor ve onlara iyi bir hayat sunuyor. Yani ceremesini çektiği, sefasını sürüyor. Bu onun kendi kabul ettiği bir şey. Ondan dolayı hani şu var. Bazı başarıları elde etmek için bazı sıkıntılar çekmek gerekiyor. O da kişinin kendisini ilgilendiriyor. Yani bazıları onu o yönden sözün meclisten şöyle kötülemeye çalışıyor. İşte bak bel fıtığı oldu, beli şöyle. Tamam da çoluğuna çocuğuna ya da kendisine on numara bir hayat sunuyor. Bu da onun tercihi. Senin, benim babam nasıl bir yerde saatlerce çalışıp ağırlığın altında kalabiliyorsa ya da birçoğumuzun abisi, kardeşi, o da onun tercihiydi.
Kesinlikle.
Bu şekilde başarıyı elde etti. Yani ön planda diye kendine eziyet etti. Eziyet etti ama bir yanda da kazanımları var abi. Özellikle de ailesi için. Onun bir altını çizmek istedim sadece.
Kesinlikle. Yani kırılması zor bir rekora da imza attı. Aynı şekilde Mr.
Tabii abi. Dünyada herkes tanıyor abi ya.
Olympia'da kesinlikle.
Şu anda bak biz burada adamı konuşuyoruz. Bizden haberi yok ama biz onu şu anda burada konuşuyoruz yani. Ben inanıyorum ki Türklerden de bu çıkacak abi. Biz dünya çapına da Ulaşacağız. Çok sporcu var çünkü şu anda. Birçok hayali gerçekleştirmek durumundayız. Ki bunların hepsi dediğim gibi bizim içimizden çıkıyor. Yani kimse burada işte efendime söyleyeyim çok ağzında altın kaşıkla doğmuş sporcular değil. Ben birçoğu benim arkadaşım, kardeşim olduğu için hayat hikayelerini biliyorum. O onlara kalmış oluyor ama çektikleri zorluklar var. Şu anda sadece başarmış olduklarını görüyorsunuz. Bunun öncesini de incelemeniz lazım. Gel abi.
Arkadaşlar hani bu olmaması gereken bir şey.
Ya, tamam olsun.
Teşekkür ediyoruz arkadaşım. Evet.
O bir tane yapmış oldu abi. Abi
Hani önünü alamayız. Kardeşimizi çok seviyoruz.
eyvallah, eyvallah abi, sağ olasın. Olsun, kalsın gözlük sende.
Şimdi abi biraz önce bahsettin ya.
Eyvallah.
Türk sporculardan da var çok güzel şeyler başaracak olanlar.
Evet abi.
Gözüne çarpan ya da işte takip ettiğin böyle gençlerden başarılı olabilecek, hani ülkemizi, milli formayı güzel temsil edebilecek potansiyeli gördüğün sporcular var mı? İsim olarak verebileceğin.
Abi tek isim vermek yanlış olur, haklarını yemiş olur.
Tek değil, sayabilirsin abi.
Yok ya şimdi diyorum ya birini unuturum, o yanlış olur. Çünkü çok fazla var artık yapan. O iş o kadar ilerledi ki yani vücut geliştirme, bodybuilding, fitness bambaşka bir seviyeye geldi. Bunu belki 10 yıl, 15 yıl önce yapsak bu kadar insan katılmazdı buraya ama şimdi çok fazla. Ve şu var, bak burada bunu söylemek nasip oldu. Bu bizim için bir çıkış yoluydu abi. Yani anladın mı? Diğer yapan arkadaşlarım için de böyle. Belki burada hayalleri olanlar var, onlar için de öyle olacak. Vücut geliştirme bizim için bir kurtuluş, bir çıkış, bir basamaktı. Biz bunu bir yere getirebildik. Ve gene diyorum, burada bencil olmamak lazım. Bunu ben yaptım dediğin zaman bu iş bitiyor. Bunu diyorum ya, bunu siz yapmış oluyorsunuz. Bugün bana bu desteği siz verdiniz. İnşallah size de başkaları verir ki bir yerlere gelirsiniz. Ama ne? Emek vermek gerekiyor. Zaman geçmesi gerekiyor. Ben 18-19 yıldır uğraşıyorum. 9-10 aydır iş buralara geldi. İnsanların işte benim arkadaşım var Taylan sağ olsun. Onun sayesinde, desteklemesi sayesinde iş bambaşka yönlere döndü ve bunu yapan sizsiniz. Önceden ben de diyordum ya bu insanlar nasıl meşhur oluyor? Instagram'da patlıyor, işte fenomen oluyor falan. Birebir aynısını ben yaşadım. Harbi böyle çok garip oluyorsun yani. Ben yoksa diyorum, ben de düşünüyorum ya nasıl yapıyorlar bu işi? Birden bir sürü insan takipçi kazanıyorlar falan. Ama sağ olsun hani beni destekliyorlar ve benim kitlem sizin sayenizde bambaşka yere gitti. Sadece spor yapan değil, spor yapmayan da. Bir sürü kardeşlerim var görüyorum. İşte yani bu işle uğraşan ya da uğraşmayan sağ olsunlar destekliyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Dediğim gibi yani bu çok ayrı bir gurur verici, mutlu edici bir şey. Bunun hani yaşatmış olduğu duyguyu buraya çıkıp görmeyen adam anlayamaz abi. O çok ayrı bir şey. Sen buyur sor, bekliyorlar.
Abi bu bir anda ünlü oldun ya.
Evet abi.
Onun getirileri olduğu gibi bazı götürüleri de var.
Evet.
Seni bu süreçte en çok zorlayan şey ne oldu?
En çok bu süreçte zorlayan abi bu duruma adapte olmak. Çünkü böyle bir şey görmemiştim. İşte sokakta resim çekilmek falan güzel de hani bir, nasıl diyeyim abi? Hani herkes tanıyormuş gibi oluyor.
Bu sefer tek sıkıntı kendi derdine baş başa kalamaman abi ya. Hani dışarıya karşı dikkat etmen gerekiyor. Ama çok güzel dediğin gibi yanları var. Ya değil mi? Bana inan abi maddi manevi çok artı kattılar. Yani sponsorlarım oldu. Hani bana diyorum ya, bana her türlü artıyı kattılar. Sadece benim bu sürece alışmam. Ve ben şuna inanıyorum. Bu hani bugün beni böyle desteklediler. Yarın bir başkasını destekleyecekler. Ben ondan hep onun için dua ediyorum. Kendim olmaya devam edebileyim. Geldiğim yeri bileyim. Yani haddimi aşmayayım. Çünkü bu dediğim gibi onların varlığıyla bu böyle. Ne oldum delisi olmak hiç istemiyorum abi. Yani mümkün mertebe geldiğim yeri bilip elimden geldiğince elimdeki imkanları paylaşma taraftarıyım abi ya. Yani o önemli benim için.
Abi senin eyvallah. O tanındığın videoyu izleyen arkadaşlar da biliyor zaten. Orada bir açıklama var. Maddi imkanlardan dolayı yarışmayı düşünmüyordun o süreçte.
Evet.
Peki önümüzdeki günlerde, aylarda, yıllarda bir yarışma hazırlığı olacak mı? Var mı böyle bir düşünce?
Ya şu anki yarışma alanım en büyük şeyi benim evlenecek olmam. Bunu her yerde söylüyorum. O da niye? Bu ülke şartlarında evet maalesef evlenmek zor. Sağ olun, var olun. Yani bunu dile getiriyorum. Benim şu anki yarışım o yani. Hedefim o. Ve birçok şeyi ben hepinizin kesesine bereket. Sağ olun. Buradan söyleyebilmiş oluyorum. Birçok şeyi sayenizde, desteğinizle şu anda kazanıp alabiliyorum. O kadar diyorum ya, benim işime o kadar hız kattı ki abi. Ve gerçekten de hani hedefim o. Yapacak bir şeyim yok. Ben 32 yaşındayım. Bir sürü yarış yapsam hani istiyor gönül ama bir hayat arkadaşı da arıyorum kendi yanıma. <laughs> Onu da yapmak istediğim için abi hep sağ olsun destekleri sayesinde yapıyorum. Yani bu şartlarda dediğim gibi evlenmek biraz zor. Ama ben onların desteğiyle abi bu zor yarışı kazanacağım inşallah ya, yapacağım.
İnşallah abi. Ona hiçbir şüphemiz yok zaten.
Eyvallah abi, sağ olun. Sağ olun abi.
Hani bu öyle bir sevgi ki hiçbir parayla satın alamazsın zaten abi.
Bak, Allah razı olsun. Abi. Ya abi bak ben bu şeylere çıkarken içeride gene ağladım aslında, hani kusura bakmayın.
Mümkün değil yani.
Çünkü beni o kadar duygulandırıyor ki ya bak burada vakit ayırıyorsun, güneşin altında duruyorsun. Alkışlıyorsun, destek veriyorsun. Para versem evet yaptıramam, açık söylüyorum. Bu beni o kadar duygulandırıyor ki ve ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Benim klasik bir aile yaşantım var. Bayramdan bayrama babamla tokalaşıyorum. İşte belli bir rutinimiz var yani, standart Türk ailesi gibi. Şimdi birdenbire böyle bir sevgiyle karşılaşınca abi ya ağlıyorum abi, ne yapayım? İçimdekini dışarı vurabilsem var ya, inanın vurmak isterim, görün isterim. Ama bu bambaşka bir duygu. Yani bu insanlar benim akrabam değil, bir şeyim değil ama hepsi kardeşim abi ya, anladın mı? Bana o kadar güzel şeyler yazıp söylüyorlar ki, beni o kadar güzel savunuyorlar ki vallahi ağlatıyorlar abi beni, başka bir şey ama bu mutluluktan, başka bir şey değil yani. Allah hepinizden razı olsun. Her şey inşallah sizin için de hayırlısı olur ve gönlünüzce olur. Bak oradan el sallıyor. Hepsini görüyorum yani, mümkün mertebe tek bir tarafa bakmamaya çalışıyorum. Ayaklarınıza sağlık tekrar. Tamam abi, aşağı doğru. Dikkat et orada. Abi sen sor. Çok beklettim onları.
Abi tamam şöyle.
Buyurun.
Şimdi evlilik hedefim var, hayalim var eyvallah ama en büyük hedefin ne?
Evet abi.
Yani Harun Yılmaz olarak şu anda Olmak istediğin yerde misin?
Ya bak. Ben olmayı hayal etmediğim bile bir yerdeyim abi. O öyle böyle bir durumum yoktu. En büyük hayalimi oradan da söyledi sağ olsun. Ben çocuklarım olsun ve onlara layık bir baba olmayı çok istiyorum. Yani bu sevgiyi yaşamak istiyorum.
İnşallah.
Allah hepsine de nasip etsin.
İnşallah.
Yani sağ olun. Yani diyorum ya bu ya bak abi şu bile çok güzel, anladın mı? Ben de bu konuda maytap geçmiyorlar. Açık konuşayım. Hani ben de bir Bayrampaşalıyım. Ben de maytap geçmiyorlar. Beni destekliyorlar. Çünkü ben onlara hayatımda ne varsa onu göstermeye çalışıyorum. Onu görüyorlar. Yani ya diyor ya, bir şey yapmasına da gerek yok. Saygı duyup böyle sevgilerini gösteriyorlar ya, o bile yetiyor abi yani. Bu o çok kıymetli. Siz de öyle abi, Allah razı olsun. Yani hepsi sizin sayenizde.
Eyvallah.
Buyur abi.
Abi son sorum. Çok güneşin altında bekledik biliyorum.
Tamam abi. Tamam.
Son sorum şu olacak. Burada görmüş olduğun yüzlerce kardeşimiz var. Her biri genç.
Evet abi.
Görüyoruz. Pırıl pırıl insanlar, pırıl pırıl çocuklar. Onlara ne tavsiyen var?
Abi ben aşağıda da <laughs> söylemiştim. Yani öncelikleri sağlıkları, sonra huzur, sonra aileleri abi. Para en son faktör. Önce sağlık, sonra huzur. Para geliyormuş. Bak benim sizin sayenizde bir şekilde benim de durumum düzeldi. Sağ olun. Bu geldi. Onun öncesi yoktu. Ben sağlık sıkıntısı da yaşadım. Beni birçok tanıyan bunu da biliyor. Çok şükür o da hayatın kıymetini bilmeyi tekrar bana gösterdi. Ama hiçbirinizin öyle bir şey yaşamasını istemem. Aileniz diyorum. Neden? Hepsi inşallah hayattadır. Onların kıymetini bilin. Onları kaybettikten sonra çok üzüleceksiniz. Beni dediğim gibi yaşımda geçtiği için hani 32 belki çok bir yaş değil ama farkında olunca zorlayıcı bir yaş oluyor. Hepinizin şu yaşta belki ailelerinizle benim gibi gene problemleri var ama anlayışlı olmaya çalışın. Yani ne olursa olsun en son yanınızda kalacak olan aileniz. O yüzden sevin, sevginizi gösterin. Onlar sevgisini gösteremese bile siz gösterin. Parayı her zaman ikinci plana atın. Para sizi bulur. Para sizi illaki bulur. Siz yeter ki saygıyı, sevgiyi, sağlığı ön planda tutun. Parayı bulursunuz. Parayı bulursunuz. Ona gönülden inanıyorum. Parayı bulursunuz.
Şöyle araya şöyle gireceğim. 2 yaşında bir çocuk kaybolmuş. Üzerinde mavi bir kıyafet var. Eğer ailesi buradaysa, 2 yaşlarında bir çocuk ailesi buradaysa karavanın oraya gelip çocuğu alabilir.
Ha, çocuk burada değil mi abi? Çocuk karavanın buradaymış.
Evet çocuk burada. 2 yaşlarında bir çocuk, üzerinde mavili bir eşya var. Ailesi buradaysa karavanın oradan teslim alabilir. Bunu da duyurmuş olalım hep beraber. Abi normalde soru cevap vesaire yapacaktık ama hem çok geciktik hem güneşin altında gençleri çok beklettik.
Evet.
Artık onları da üzmek, yıpratmak istemiyoruz. Şöyle bir şey yapalım. Bir hatıra fotoğrafı alalım beraber.
Tamam abi.
Olur mu?
Tamam. Tabii abi. Evet.
Açabilir misiniz? Ezilmesin.
Eskiden ben gençken kolum 60 santimdi. Ama yaşlandım artık farkındaysan. Oğlum hakkınızı helal edin.
Helal olsun abi, ne demek sana ya.
Başarılar diliyorum. Gel oğlum. Gel gel. Allah razı olsun. Gel, yorulmayın. Yeterince yoruldu gariplerim. İkisi de benim gönlümde birinci olduğu için ben çam sakızı çoban armağanı onlara böyle bir ufak, şimdi aklımdakini söylemek istemiyorum. Hediye göndereceğim. Eyvallah. Abim ince başarıların olsun inşallah. Güle güle harca. Daha da nice güzeller olur. Gel gel sen ondan baksana. Gel bakayım. Sistemi öyle kurduk. Kupayı sen tutuyorsun, ödülü ben tutuyorum. Gel bakalım. Oğlum nice başarıların olsun inşallah. Daha güzelleri olsun. Güle güle harca inşallah. Vallahi. Bir gel abi. Eyvallah abi. Abim gel. Aleykümselam. Allah razı olsun. Gel bakalım. Abim nice güzel günlerde harca inşallah. Daha nice başarıların olsun. Allah senden de razı olsun. Sağ ol abi. Kralsınız. Gel abi. Tut ucundan, bu bizim olsun.
Eyvallah.
Eyvallah abim. Tabii abim gel. Gel gel abim gel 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 gel. Dur bakayım. Gel bakayım. Sağ olun. Teşekkürler. Abim ayaklarınıza sağlık. Çok memnun oldum. Allah razı olsun. Abi bu senindi, sen bunu al. Ne demek abi? Görüşmek üzere. Allah razı olsun. Oğlum Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Nice başarılarınız olsun.
Senin abi.
Burası serin. Böyle terli durmayın. Üstünüze bir şey atın. Evet abi. Ne yapıyoruz? Başka bir şey kaldı mı? Bitti mi? Kalmadı mı? Evet. Teşekkür ederim. Ne demek?
Benim arkadaşımla da fotoğraf çekebilirim.
Çekilelim lan, nerede? Başım üstüne. Gel oğlum. Gel oğlum gel ya gel. Gel. Eyvallah, sağ olasınız. Ayağınıza sağlık. Hayırlı günler. Bugünün sonuna geldik. Esenler Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu CrossFit oyunlarına dahil olduk. Ödüllerimizi verdik. Çok güzel bir şekilde geçti. Ben çok mutlu oldum. İki sefer insanları belli bir bölmeden belli bir yere taşımak zorunda kaldık kalabalıktan ötürü. Ben Esenler Belediyesi'nin bana bu fırsatı verdiği için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Esenler Gençlik Bölge Müdürlüğü'ne de teşekkür ediyorum. Beni davet ettiler, ağırladılar. Çok güzel bir şekilde geçti. Dilerim siz de keyif almışsınızdır. Ayrıca söylemek istediğim bir şey var. Esenler Belediyesi bu organizasyonu her yıl gerçekleştiriyor. Benim gibi sporcu ya da sanatçı, başka kişileri, ünlüleri de davet ediyorlar, söyleşi yapıyorlar. Bu her yıl devam ediyormuş. Bu da çok güzel bir şey. Burayı gelip görmenizi gerçekten tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir şey oldu burada. Kalabalık oldu. Bir araya geldik ama herkese resim çekilemedim.
Çünkü onun organizasyonunda biraz sıkıntı yaşadık ama bundan sonra bunu gidereceğiz kısmet olursa. O yüzden resim çekilemediklerimden özür diliyorum. Yani denk getiremedik. Çünkü çok fazla ufak kardeşlerim de var. Arada onların ezilme tehlikeleri oluyor. Ama bir dahakine kısmet olursa dediğim gibi bunu bir organizasyon haline getirip daha düzenli bir şekilde resim çekileceğiz. Bugün gene elimden geldiği kadar çekilmeye çalıştım. Ama dediğim gibi çok bir yoğun ilgi var. Onu koordinasyonunu sağlayacağız. Tekrardan bu durum için kusuruma bakmayın. Ben özür diliyorum kendi adıma. İnanın yoksa ben hepinize resim çekilmek istiyorum. Benim için çok maneviyat yönünden ve duygusal anlamda çok yüksek bir şekilde geçti. Gelen herkesin ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Dilerim ki nicelerinde gene buluşuruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.